Merhaba, bugün KobiJet'te ürün sayımı nasıl yapılır onu anlatacağım. İlk olarak stok bölümüne tıklıyorum. Burada stok sayıma sağ tuş masa üstünde göster diyorum. Daha sonra raporlarda bulunan stok sayım raporunu, sayım farkları raporunu masa üstünde göster diyorum. Daha sonra stok envanter raporumuz var. Onu da masa üstünde göster diyorum. Stok sayıma tıklıyorum. Saymak istediğimiz ürünü aratabilir, barkodunu okutabilir. 3 noktaya tıklayıp ürünü seçebilirsiniz. Ürün listesi dedim. Burada yine sağ tarafta kalan bölümümüz gözüküyor. Coca-Cola 2,5 litre eksi 1'de. Ben bu ürüne sayım yaptım. Çift tıkladım. Listemize ekledim. Miktar kısmına 15 tane elimizde olduğu için 15 tane yazdım. Ekle dedim. Ekle dedikten sonra bir başka ürünümüz varsa onu seçtim. Ürün listesi dedim. Soda su 0,5 5'i seçtim. Bundan da elimizde 10 tane var dedim. Ekle dedim. Ve kaydet ve çık dedim. Kaydet ve çıka tıkladıktan sonra sayım farkları raporuna tıklıyorum. Burada tarih aralığı seçebilirsiniz. Sayım farkları kısmını seçiyorum. Ara diyorum. Ara dedikten sonra Coca-Cola ve su sayımımız geldi. Coca-Cola 2,5 litreden sayım öncesi miktarı eksi 1'miş. Sayım miktarı 15'miş. Elimizdeki fark 16 olduğunu belirtti sistemimiz. Sudan da 0 tane giren 0 tane çıkan, sayım öncesi miktarı 49'muş. 10 tane stoğumuz var. Eksi 39 tane de fark varmış. Burada sayımlar doğruysa onayla dediğimizde stoğumuza ürünlerimiz girer. Evet dedim. Ve program şifrenizi sorar. Program şifrenizi girersiniz. OK dersiniz. Ve ürün sayımınız tamamlanır. Yine ürün kartlarından ürün listesi dediğinizde saydığınız ürünler kalan bölümünde doğru bir şekilde gösterir. Aynı zamanda stok envanter raporunda stokta olanları seçtiğiniz zaman yine stoğunuzdaki ürünleri görebilirsiniz. İyi günler diliyorum.